Kimliğini al. Gel abi. Şunu al. İlk sandık abi.
Çek çek beni. Bantlayayım mı burayı ya? Yok. Vallahi helal hoş olsun Ekrem İmamoğlu'na.
Genel seçim gibi. Tam genel seçim havasına bakıyorsunuz, görüyorsunuz. Sabahtan beri böyle. Böyle evet. Seçmenlerimiz hepsi burada.
Kolay gelsin.
Öfkeliyiz, çok kızgınız. Yapılan yorumları hep izliyoruz, dinliyoruz. Benzer yorumları biz de yapıyoruz. Ama yine de çok sözün bittiği noktadayız. Uzunca bir süredir çok sözün bittiği noktasındayız. İyi olacak. Ona inanıyoruz, güveniyoruz.